Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Evet, konuğumuz histoloji ve embriyoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Nacar, tus koçu.
Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, adım Ahmet Nacar, tıp doktoruyum, histoloji ve embriyoloji uzmanıyım. Aynı zamanda tıpta uzmanlık sınavına öğrencileri hazırlayan özel bir kuruluşta koordinatör ve tus eğitmeni olarak çalışıyorum. Yine uzun yıllardır tus koçluğu da yapmaktayım.
Evet. Tus koçluğu nedir?
Evet, şimdi tus koçluğundan önce izin verirseniz ben tus sınavı hakkında çok kısaca bir bilgi vermek isterim. Yani neden koçluk gerektiren bir süreç olduğunu bir açıklamam gerekiyor.
Buyurun.
Şimdi tıpta uzmanlık sınavının kısaltılmış hali tus. Tıpta uzmanlık sınavı her hekimin uzmanlık kadrolarında yetişmek üzere yerleşmek için geçmeleri gereken bir sınav. Şimdi yurt dışındaki tıpta uzmanlık sınavları konusunda da ciddi deneyimlerimiz olduğu için şunu biliyoruz. TUS dünyadaki en zor tıp sınavlarının başında geliyor. Çünkü yaklaşık 16 bin aday giriyor bu sınava ve 5 bin civarında kadro var, asistanlık kadroları var. İşte bu kadroların içerisinde de 1000-1500 tanesi en cazip kadrolar. Yani öğrencilerin, hekimlerin yerleşmek istedikleri cazip kadroların sayısı 1000-1500 civarında. Hani bunu oranladığımız zaman onda bir oranında yerleşme şansı buluyorlar. Bu sınavda 240 soru içeren, 300 dakikada cevaplanması beklenen son derece detayların sorulduğu bir sınav. Çünkü bu sınavdan gerekli puanları alanlar doğrudan maaşlı kadrolara yerleşebildikleri için bu sınavın temel amacı elemek.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla temel amacı elemek olan bir sınav gittikçe her yıl zorlaşan bir sınav. Bu zorluk nispetinde de hekimler bu sınavda başarı oranları düşüyor. Ve işte tus koçluğu burada devreye giriyor. Çünkü tıpta uzmanlık sınavına hazırlık öyle bir ay, 2 ay, 3 ayda halledilebilen bir şey değil. Ortalama 2 yıla yayılan bir hazırlık süreci. 2 yıl boyunca doğru tekniklerle, motive bir şekilde, disiplinli ve programlı bir şekilde çalışmak gerekiyor. İşte bu çok zorlu bir süreç olduğu için bu zorlu süreçte hekimlerin hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olan bir sistem tus koçluğu.
Evet.
Böyle özetleyebilirim.
Peki tus koçluğunun temel bileşenleri nelerdir?
Evet, az önce söylediğim gibi tus koçluğunun 3 temel bileşeni var aslında. Birincisi kişiye özel bir program oluşturma, onun kariyer hedeflerine, geçmiş çalışma birikimlerine, deneyimlerine özel bir program oluşturma. Daha sonra doğru çalışma tekniklerini öğretme ve uygulatma. Üçüncüsü de motivasyonu sürekli kılma. Bu üç ana bileşen, üç sac ayağı üstünde yürüyor tus koçluğu. Çünkü dediğim gibi uzun bir süreç, çok zor bir süreç olduğu için doğru tekniklerle hazırlanmaları gerekiyor. Doğru hedef, doğru kariyer hedefi seçmeleri gerekiyor ve aynı zamanda çok uzun bir süreç olduğu için motivasyonlarını sürekli yüksek tutmak gerekiyor. İşte adaylar bu üç sac ayağını tek başına başaramıyorlar. Bu noktada tus koçluğu devreye giriyor ve destek oluyor onlara.
TUS'ta başarı için tus koçluğu şart mı?
Evet, tus koçluğu şart. Şöyle, ya kişi bunu kendi deneyimleri ve birikimiyle kendi kendinin koçu olabilir, yetişkin öğrenimi esaslarını bilen, ders çalışma tekniklerini bilen, kendini bu konuda yetiştiren bir hekim kendi kendinin koçluğunu yapabilir. Ama böyle bir şey, ben yaklaşık 17-18 yıllık akademisyenim. Aynı zamanda temel bilimci olduğum için, yani şimdi tıpta temel bilimci olmak demek şu, öğrenciyle iç içe olmak demek, temel bilimci olmak demek. Ben öğrencilerin hangi noktada zayıf düştüğünü, hangi noktada yardıma ihtiyaç duyduklarını en iyi gözlemleyen uzmanlık alanlarından bir tanesinde yetiştim. Dolayısıyla öğrencinin bu az önce söylediğim kendi kendinin koçluğunu yapabilen öğrenci sayısı yok denecek kadar az. İşte bu yüzden evet, tus koçluğuna ihtiyaç her zaman var. Ya kendini yetiştirecek ya da yetiştiremiyorsa mutlaka profesyonel bir destek alacak. Çünkü tus hazırlığı yıpratıcı, zor ve profesyonel destek gerektiren bir hazırlığa dönüştü. Bundan 10 sene öncesinde, hani ben 2002 yılında tıpta uzmanlık sınavına girdim. Hani benim dönemim, benim akranlarım, biz kendi çapımızda, kendi imkanlarımızda bu çalışmayı yapabiliyorduk. Ama şu anda biraz hani Z kuşağı deniyor ya bu yeni nesle. Çok bireyseller, çok yalnızlar. Şu anda da ben yetiştirdiğimiz öğrencilere soruyorum. Mesela bir noktada zorlandıklarında, ya arkadaşlarınla bir araya gelerek ders çalışmıyor musun? Neden birbirinizle yardımlaşmıyorsunuz diye sorduğumda, ya hocam bizde kimse kimsenin notunu bilmez, kaç aldığını bilmez. Herkes yalnız çalışır diyorlar. İşte bu yalnızlık, bireycilik öğrenciyi tus gibi çok zorlu bir süreçte yalnız bıraktırıyor. İşte bu noktada evet, tam bu boşluğu doldurmak için de tus koçluğu şart benim görüşüm.
Evet. Kimler tus koçluğu almalıdır?
Evet, tus koçluğu alması gereken kişiler şu şekilde.
Eğer bir öğrenci ne zaman tıpta uzmanlık sınavına çalışması gerektiğini tespit edemiyorsa, hangi kaynaklarla, hangi yöntemlerle çalışması gerektiğini doğru saptayamıyorsa ya da doğru bir şekilde başladığı halde bir süre sonra motivasyonunu yitirip yani burnout dediğimiz tükenmeyi yaşamaya başlıyorsa, işte bu kişiler tus koçluğu almalı. Çünkü en az bir yıl süren bir hazırlık sürecidir bu. İdeali bunun 2 yıldır. Bu 2 yıl ya da minimum bir yıl içerisinde eğer bir öğrenci diyorsa ki ben kendi çalışmamı yapıyorum, kaynaklardan en yüksek verimde faydalanıyorum ve başarılı da oluyorum yaptığım deneme sınavlarında, tamam, bu kişi kendi başına deneyebilir. Ancak bazen de doğru yaptığını zannederek aslında alabileceği verimden çok daha düşük bir verimde gidiyor olabilir öğrenci. O nedenle ben özetle şunu söylüyorum. Mutlaka TUS'a hazırlanan her öğrencinin TUS koçluğu sistemini bir tanıması, orada sunulanları görmesi ve kendi durumunu bununla bir karşılaştırması lazım. Kendini yeterli buluyorsa devam edebilir. Ama şunu söyleyeyim, yani büyük oranda yetersiz olduğunu ve verimsiz çalıştığını anlayacaktır TUS koçluğu sistemiyle tanıştığında.
Evet. Biraz önce en az bir yıl ama ortalama 2 yıl çalışmaları gerekiyor dediniz. İşte ne kadar süreyle koçluk alınmalıdır? Burada bu çok önem kazanıyor, değil mi?
Evet. Tabii. Şimdi benim 2 yıl boyunca takip ettiğim öğrencilerim var. Onlar çok iyi başarılar kazanıyorlar. Yani TUS koçluğu için ideal süre 2 yıldır. Çünkü 2 yıl içerisinde öğrencinin kendini tanıması, doğru çalışma tekniklerini öğrenmesi, bunları uygulamaya başlaması, bu belli bir zaman alıyor. Öğrencinin geçmiş birikimlerine bağlı olarak bu süre bazen 6 ay alabiliyor. Dolayısıyla 2 yıldan daha önce TUS koçluğunun söz konusu olmaz. Ondan öncesi tıp öğrenci koçluğu olur. Çünkü TUS hazırlığı 5. sınıf dediğimiz son 2 yıl içerisinde tıpta uzmanlık sınavına hazırlık süreci başlar. 5. sınıfta bu süreç başlar başlamaz koçluğun da mümkün olduğunca erken başlaması gerekiyor. Çünkü öğrenci bu süre içerisinde kendinin pişmesi, ona sunulan yöntemleri öğrenebilmesi için ne kadar uzun bir süre olursa o kadar iyi olur. Bunun minimumu bir TUS dönemidir. Yani 6 aydır. Maksimumu 2 yıldır. Hani optimum süreçte 1 yıldır. Böyle bir ranj verebilirim.
Evet. Başarı oranlarınız nedir?
Başarı oranlarımız güzel. Yani şimdi bizim tıpta uzmanlık sınavındaki puanlar, hani seyircilerimizin daha iyi anlaması adına şöyle söyleyebilirim. Türkiye'deki en cazip, en çok istenen bölümlere işte 71, 72, 73 gibi puanlarla girilir. Bu işte 80 üzerinden puanlanır tıpta uzmanlık sınavı. Yani benimle birlikte işte hazırlanan öğrencilerin bir önceki sınavıyla bir sonraki sınav arasında 12-13 puan artışı sağlayabilen 6 ay içerisinde, 5 ay içerisinde diyorum öğrencilerim var. Aynı zamanda 1,5 yıldır birlikte çalıştığımız ve daha mezuniyetine 6 ay varken, daha tıp fakültesini bitirmemişken girdiği sınavdan 66-67 alabilen öğrenciler var. Yani başarı oranlarımız gayet tatmin edici, doyurucu.
Evet. Peki bir kişi size başvurduğunda nasıl bir süreç izliyorsunuz?
Evet, şimdi bunun uygulaması şu şekilde. Öncelikle kişiyle yüz yüze ya da işte Skype üzerinden veya diğer görüşme programları üzerinden bir kariyer planlaması ve beklentiler üzerine bir toplantı yapıyoruz. Yani TUS koçluğundan beklentileri neler? Kariyer planında hangi puanı almak, hangi bölüme yerleşmek var? Önce bir bunları konuşuyoruz. Mesela kişinin beklentileri gerçekçi olmayabilir. Geçmiş birikimi çok yetersizdir. 6 ay içerisinde belki 30-40 puanlık bir artış bekliyordur. Öncelikle bir beklentilerini gerçekçi hale getiriyorum. Kişiyi tanıyorum. Daha sonra ona uygun bir kariyer planı, taslağı oluşturduktan sonra kişiye özel program hazırlıyorum. Daha sonrasında doğru çalışma tekniklerini yavaş yavaş öğretmeye ve uygulatmaya başlıyorum. Üçüncü aşama ve son aşamasında da ne kadar süreyle TUS koçluğu alacaksa bu süre boyunca motivasyonunu en yüksek düzeyde tutmaya çalışıyorum. Bunu da zaman zaman işte psikolojik destekle, sorularla, yüz yüze görüşmelerle motivasyonunu da yüksek tutmaya çalışıyorum. Yani minimum haftada bir yapılan görüşmelerle bu koçluk sürecini tamamlıyoruz.
Evet. TUS'a hazırlanan hekim ve hekim adaylarına ne tavsiye edersiniz?
Evet, şunu söylemek istiyorum. Tıpta uzmanlık sınavı hekim adaylarının kariyer hedefleri için geçmeleri gereken çok kritik bir baraj. Yani bütün gelecekleri bu sınava bağlı. O nedenle zor bir sınava hazırlandıklarının farkına varmaları gerekiyor. Ama aynı zamanda bu zor sınavı geçmek için bireysel, kişisel özelliklerini de unutmadan yetişkin öğrenimi esaslarına uygun bir şekilde çalışmaları, kendilerini tanımaları gerekiyor. O nedenle tıpta uzmanlık sınavına hazırlanan hekim adaylarına benim tavsiyem öncelikle Kendilerine neden sorusunu sormaları. Neden ben şu bölümü istiyorum? Neden ben bu bölümü istiyorum? Öncelikle kariyer hedefi gerçekçi, doğru, kendine özgü bir kariyer hedefini yakalaması gerekiyor, onu bulması gerekiyor. Sonrasında da bunun çok zor bir sınav olduğunu bilinciyle profesyonel destek alarak yola çıkmalarını öneriyorum. Çünkü tıpta uzmanlık sınavı gittikçe zorlaşan bir sınav ve bununla tek başına baş etmek eskisinden çok daha zor. Bu noktada bilinçli, şuurlu, akıllı bir strateji benimsemelerini öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Profesör Doktor Sayın Ahmet Nacar konuğumuz oldu. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.